Şöyle diyor. Kadınların zannettiği, onların kendilerice, kadınların zannettiği İslam kadını yüceltmiş, İslam e, kadına değer vermiş. Gerçekte olan neymiş bir de bakalım. Kadın ganimettir. Ahzab suresi Ah, Ahzab e, suresi elli yalan. Bu pislikler orada Peygamberin sallallahu teala aleyhi ve sellem şey eden ayette geçen e, eşlerin ve ve ma meleket ve ma meleket yeminuk dediği orada Ahzab suresi ellide bak ne diyor? Kadın ganimettir. Yalandır bu. Eşleri oluyor. O mülkül yemin eş oluyor. Yani ama bunlar işte böyle kelimeyi bilmezler, şey etmezler. Ee, işte maalesef bizim Sünni kaynaklarda da böyle yazdığı için yani ganimettir değil yani. Çünkü Sünni mezhebinde e, şey etmiş yani e, hakkıdır, bitti o kadar. E, şeyden e, savaştan e, getirmişler, o onun hakkıdır. Ganimettir diyor, yalandır. Hiçbir zaman ganimet olmadı. Bir kere ganimet kelimesi, bakın ganimet e, şeyi kelimesi asla ve asla orada geçmiyor Ahzab suresinde. Yalancı herif. Ondan sonra kadın cariyedir. <laughs> Ahzab suresi. Ulan siz nereyi okudunuz ya? Ulan nereyi okudunuz? Bu Ahzab suresinin ellisinin neresini okudunuz ya? Cariye. Cariye hizmet eden, hadi diyelim ki. Cariye evde hizmet edendir. Gelin e, şey e, gelen gidene hizmet edendir. Ev sahibine, eşine, çocuklara bakan şeye yardım eden. Cariye odur ya. Başka ne diyor? Kadın tarlanızdır. Bakara suresi iki yüz yirmi üç. Ulan kadın tarlanızdır diye öyle bir öyle odun diyeyim, tövbe haşa. Öyle bir şey mi var ya? Nisaukum hirthun lekum diyor. Fe'tu hirthakum ennâ şi'tum. Eşiniz sizin şeyinizdir, yani hayat ortağınızdır. Siz eşinizle istediğiniz zaman, bakın eşinizle diyor, bakın dikkat edin. İstediğiniz zaman anladınız yani.
Kadının şahitliği yarımdır. Bakara suresi iki yüz seksen iki. Bu konuda hani işte kadın yarım akıllıdır, bilmem nedir, şudur budur, işte şahitliği kabul değil, işte yarı bilmem ne var. Bunu e, sanırım video yapmıştım geçmiş e, günlerde. Ama bir daha yapmam lazım. Çünkü bu konu da çok şeydir. İmam Ali selamullahi aleyh bu, bu konuda e, e, çok güzel şeyleri var, açıklamaları var. Çünkü öyle sorunuyorlar. Kadının e, şahitliği yarımdır, yarıdır diye bir şey yoktur. Yalnız bakın, <coughs> affedersiniz, kadın yemin etmesi lazım. Yani İslam dininde değil bir tek, yani Hristiyanlarda da onlar da bir yemin ederler. Kasem derler ona Arapça. Onu e, yemini için bizim İslam'da, bizim dinimizde taharetli olması lazım. Yani affedersiniz kadınlarda e, o malum olan günler olmaması lazım. Arada, yani anladınız mı? Budur mesele. Bütün mesele bununla ilgilidir. Bütün bu yarımdır diyorlar ya, ama onların akılları bile yarımdır. Akılları. İnanılmaz bir şey.